Geçen ay zam şampiyonu derken kuzu değil de büyükbaş. Aşağı yukarı %107'ye varan bir zam. 12. ayın 31'inden itibaren, yani 23'ün yılbaşına itibaren Ramazan'ın sonuna kadar zam şampiyonu büyükbaşta oldu. O da %107'ye varan bir zamla. Tabii kuzu küçükbaş ister istemez zam yedi ama büyükbaş kadar değil. Şu anda süt kuzu fiyatlarının satış fiyatı 260 lira. Dana kuşbaşı kıyma da 300 lira. Etlerin pahalı olmasının tek sebebi sadece besici, üretici, devletinin hiçbir şekilde bunun bağdaşacak bir yanı yok. Sadece fırsatçı milletiz. Birisi mal kestiği zaman atıyorum bunu sahtekar kasap veya sağlam kasap, dürüst kasap parayı aldım almadım alabilir miyim? 3 ay vade veriyor, peşin satmış gibi gösteriyor. Bir kişi atıyorum mesela dana şu anda kaç lira kesimi? 200 lira. Varsayalım sahtekar bir kasabımız 220'ye kesti, 230'a kesti. Hemen besici bunu rayiç bedel olarak yansıtıyor. Ya filan kasap işte 230'a kesti. Ya kesti de kardeşim sen bunu kaç ay vade verdin? Parasını alabilecek misin? Bunu nasıl verdin? Onu demiyorlar. Sadece filan 230'a kesti. Bizzat piyasada tamamen spekülatör bir laflarla, dedikodularla piyasayı bunlar yükseliyor. O mal fiyatlarının büyük baş olsun, küçük baş olsun, etin yükselmesine devletin hiçbir katkısı yok. Bilakis devlet düşürmeye çalışıyor. Nasıl buna engel olmaya çalışıyor? Et balık kurumlarını devreye sokarak, ucuz et getirip et balığın tanzim satış mağazalarında işte 190'a 140'a vatandaşa ucuz et temin etme yoluna girdi. Ha, buralarda o sistem yok. Buralarda o eti tedarik edebilecek bir kurum yok. Tamamen bir şu anda devletin besi çiftliği yok. Karşımızdaki tamamen besici köylü vatandaşlarımız, pazardaki simsarlar. Bunlardan aldığın zaman bunlar otomatikmen aynı biraz önceki verdiğim örneklerdeki gibi piyasayı kendiliğinden yükseliyorlar. Türkiye ile doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine en fazla 10-12 lira oynar fiyat bazında. Ama günlük fiyat değişti. Haftalık fiyat değişti. Hele de Ramazan boyu. Biraz düşer. Zaten bu ara biraz düşme eğiliminde 20-25 lira kadar. Ama buralara yansıyan bir şey yok. Büyük et balık kurumlarında işte Suluova gibi böyle kesimhanelerde kesip de dışarıya giden karkas gövdeler, onlarda biraz düşme var. Ama şu anda Niksar kasabında henüz öyle bir şey yok. Yani düşme yok. Şu anda biz besçiden veya köylüden veya pazarda simsardan malımızı aldığımız zaman Ramazan'da kestiğimizin bir 15-20 lira altında dönüyor ama pazarlık. Şu anda ciddiyette bir şey yok. Yani düştü ama o paraya ne veriyorlar ne kasap kesiyor. Çünkü alamıyor ki kessin.
Hala 230-225'lerde, 240'larda. Yani diyeceğim net öz, hiçbir şekilde devletin bu zamla bir yakından alakası, uzak hiçbir şey yoktur. Sadece besici ve köylü. Eskiden neydi? Yem pahalıydı, dolar pahalıydı, mazot pahalıydı. Tek şeyleri buydu. Hakikaten pahalıydı. Ama kardeşim bir senedir mazot dedin düşüyor. Ha dolar dedin belli bir kriterde gidiyor. Yem dedin az buçuk bir zam yedi. Neye dayanarak sen Ramazan'da mübarek günde 10 lira, 15 lira, 20 lira, 3 lira, 5 lira koyduğunda tavan yaptığın %107 eti tamamen fırsatçılık. Başka hiçbir şey yok.
Et fiyatlarındaki bu düzensiz artış, düzensiz iniş, çıkışlar ülkemiz genelinde belli sıkıntıların çözülemediği için başlıca sebepleri köylü desteğini bulamıyor. Köylü üretimden vazgeçiyor. Çünkü onlar da düzensiz artışların, inişlerin, çıkışların belli mağdurları. Yani bugün köyde 10 kişi varsa 5 tanesi para kazanıyor, 5 tanesi zarar ediyor. Neden? Parası oluyor, tohumunu alamıyor. Parası olmuyor, tohumunu hiç bulamıyor. Bu sefer gidiyor veresiye devri bitmek üzere zaten de yine de bulamıyor. Diyelim ben köylü çocuğuyum. Bizim köyde diyelim 500 tane hayvan varsa sığır toplanırdı önceden. Şimdi sığır toplanmıyor. Diyelim önceden her hanede 10 hayvan varken bugün 10 hanede 15 hayvan var. Bu sebeplerden dolayı kuzu eti, dana eti fiyatları bugün et fiyatlarını bile levhalarımıza yazamıyoruz. Çünkü her hafta fiyat değişiyor. Süreklilik yok, devamlılık yok. Devlet ne kadar et fiyatlarını sabit tutmaya çalışsa da başaramıyor. Başlıca sebepleri köylerin üretimdeki sirkülasyonu az olduğu için. Yani dışarıdan gelen hayvanlar çözüm değil. Çünkü onlar da ucuz gelmiyor. Bugün euro bazı da kiloya vurduğun zaman 220-230 lira zaten dışarıdan gelen ithalatin kilosu. Devlet bu zararı nereye kadar karşılayacak?